Çocuğun olmuyor, olması için. İşin yok, bulman için. Eşin yok, bulman için. Hanımın huysuz, düzelmesi için. Veya kocan huysuz. Kadıncağızlar ne mübarek kadınlar var. Kocaları berbat. Düzelmesi için. Düzelmesi için. Çocuğun bozuk, düzelmesi için. Herkesin dertleri var. Borçları var, sıkıntıları var. Millet dayanamıyor yani. Memleket zaten şey üstüne, efendim bela üstüne bela geliyor devamlı. Şimdi diyor ki bu mübarek zat, her kim sabah namazından sonra oturarak bu isimleri yüz kere okuyarak Allah-u Teala'dan bir hacet, öyle beş tane on tane niyet tutmayacaksın. Bir niyet. İsterse Allah Teala ona mutlaka o dileğini verecek. Ama dileğini verecek demiyor. Dikkat et, geçiş yapıyor. Eğer diyor bunu yapar da, yani dileğini verecek demiyor. Her kim bu ismi şerifleri yüz kere okur da haceti gerçekleşmezse mukatilin diyor, yani kendisi için. Mukatilin ölüsüne de lanet etsin, dirisine de lanet etsin. Çok büyük garanti var ha.